Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Big Ramy bir sonraki yılki Olympia için hazırlıklara başladı. Arkadaşlar sizin de bildiğiniz gibi iki yıl üst üste, yani iki bin yirmi yılında ve iki bin yirmi bir yılında mister Olympia Open kategoride mister Olympia olan Big Ramy geçtiğimiz yıl altı ay dinlenmişti. Yani altı aylık bir ara verip öyle antrenmanlara başlamıştı ve o şekilde bir strateji izlemişti. Bu sefer antrenörü Dennis James çok farklı bir strateji izlediklerini ve bu arada önümüzdeki yıl Olympia, yani iki bin yirmi iki Olympia Aralık ayında yapılacak. Yani şu anda tam olarak on üç ay var. on üç ay öncesinden antrenmanlara başladıklarını, hazırlıklara başladıklarını, bu sefer çok farklı bir strateji izlediklerini ve farklı bir Big Ramy geleceğini söyledi. Bakalım ne olacak? Gerçekten çok fazla spekülasyon olmuştu. Her kafadan bir ses çıktı. Geçen seneden daha kötü geldi. Yıllardır aynı, değişen bir şey yok şeklinde çok fazla ses çıktı. Bu kadar çok ses çıkınca tabii ki mecbur kaldılar bir şeyler yapmaya. En azından farklı bir şeyler yapmaya. Bir taraftan rakipleri gerçekten çok dişli. Brandon Curry'i kesinlikle rakibi olarak görmüyorum. Çünkü Brandon Curry büyümeye çalıştığı her sene karnı biraz daha şişiyor. Bu bubble gut dediğimiz mevzu oluyor. Yandan çekilmiş bir fotoğrafı vardı ve gerçekten iyi durmuyordu. Hatta Phil Heath bu konuyla alakalı konuştu. Phil Heath biliyorsunuz bu yani karından müzdaripin ağ babası diyelim. Hem yılların vermiş olduğu deformasyon, hem yaş, hem de büyümeye çalışırken bu tip şeyler vücut geliştirmecilerde oluyor. Çok görüyoruz. Bizim ülkemizde çok fazla ağır siklet olmadığı için, amatörde bile olsa çok fazla ağır siklet olmadığı için, sınırları zorlamadıkları için çok fazla bu durumu görmüyoruz. Ancak yurt dışında amatör yarışlarda bile bu durum çok fazla var. Neyse, konuya tekrardan dönüyorum. Öbür tarafta her sene üzerine koya koya gelen Hadi Choopan. Hadi Choopan gerçekten çok iyi. Tek eksiği İngilizce bilmemesi diyebilirim. Big Ramy antrenmanlara erken başlamış olabilir ama Hadi Choopan da İngilizce kursuna başlamış olabilir. Bu yüzden farklı strateji izlemekle çok doğru bir karar alıyorlar. Big Ramy iki bin yirmi iki yılında da eğer iki bin yirmi bir yılındaki gibi gelirse bence ünvanını kaybedecek. Bunu da bildiği için stratejiyi değiştirdi ve erken başladı. Bana sorarsanız bence önümüzdeki yıl eğer Big Ramy olmazsa Hadi Choopan olacak. Hadi Choopan umarım eksiklerini tamamlar. Yani eksikleri dediğim İngilizce kursuna gider. Bakalım on üç ay kala Olympia haberleri gelmeye başladı. Olympia hazırlık haberleri gelmeye başladı. Neler olacak, neler olacak? Zaten biliyorsunuz Olimpiyada iki bin yirmi birde ilk beşe kalanlar direkt olarak tekrardan iki bin yirmi ikide Olimpiyaya gidecekler. Bunlar kimlerdi? Tabii ki de sıranın başında Big Ramy var. Big Ramy mister Olympia olduğu için bundan sonrasında artık Olympia Qualify yarışlarına girmesine gerek yok. E, zaten girebiliyor Olimpiyaya direkt olarak. iki bin yirmi birde ilk defa Olimpiyaya katılan Nick Walker var. Hepimizi şaşırtan Nick Walker. Brandon Curry, Hadi Choopan ve Lee Labrada'nın oğlu Hunter Labrada. Arkadaşlar izleyeceğiz, göreceğiz. Bu haberi görünce size de haber vermek istedim. Bu video bitiyor ama benim söyleyeceklerim bitmiyor. Şimdi bir iki bir şey söyleyeceğim. Twitch'te tekrardan yayınlara geri döndüm. Twitch linkim ve Discord linkim açıklamalar bölümünde var. Eğer unutmazsam yorumlara da sabitlerim. Ama genelde unutuyorum bu tip şeyleri. Twitch'te sadece sporla alakalı değil, ya genelde muhabbet ediyoruz. Bir konu belirliyoruz ve muhabbet ediyoruz. Sporla alakasız oluyor bu mevzu. Normal hayattan konular oluyor. Biraz daha radyo programı gibi idare ediyorum. Arzu ederseniz beklerim. Hakikaten biz çok eğleniyoruz. Zaten eğlendiğim, keyif aldığım için yapıyorum. YouTube'dan gelirseniz haber verin. YouTube'dan geldik deyin. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.